Yaş ilerledikçe fark edilen şey.
Yaş ilerledikçe herkesin farkındalığının aynı oranda artmadığı.
Sadeleşmenin insanı huzura götürdüğü gerçeği. Bu sene sadeleşmek istediğim, fazlalıklarımı atmaya çalıştığım bir sene oldu ve bu durum artarak devam ediyor. Tüketmenin sonu yok, almaktan vazgeçtim ve elimde bulunanları da elden çıkarttım. Her geçen gün biraz daha minimal, sade ve daha düzenli bir hayat istiyorum.
İnsanlarla anlaşmanın çok zor olduğu, topluma uygun ve insanlarca kabul görülmüş şekilde sahte davranışlarda bulunabiliyorsanız hayatta kabul görüldüğünüzü anlıyorsunuz. Rol yapamayan, sevmediğiniz tiplere buz kadar soğuk, sevdiğinize de demli kaynak çay kadar sıcaksanız, çevrenizde pek insan olmadığını ve bundan sonra da olmayacağını fark ediyorsunuz. Öğrenilmiş bir çaresizlik halini alıyor. Daha 30'u görmemenize rağmen sanki 50'ye ayak basmışsınız gibi oluyorsunuz ve ne zaman öleceğiniz de belli değil. Obsesif yani takıntılı ve insanları kırmaktan korkan birinin gözünden hayat böyle. İnsanlarla anlaşmak zor, yalnızlık da zor. Hangisi daha iyi? Bir fikrim yok. Yalnız olmayanlara bakıyorum, mutlu olan pek nadir. Herkes birbirini tüketiyor. Yalnız olduğumda bakıyorum, sıkıcı ve yalnız ölme korkusunu tetikliyor. Özetle insanlarla anlaşmak ne kadar zorsa yalnızlık da bir o kadar zordur. Zaman ilerledikçe anladığım tek şey bu.